Şu an Türkiye'nin içinde bulunduğu farklı sebeplerden dolayı e, satışın zorlaştığı bir döneme giriyoruz. Satışın zorlaştığı böyle bir dönemde e, şirketlerin yıllardır geçmişte alışkın oldukları satış tarzıyla yürüyemeyeceklerini bilmeleri lazım. Ve buna göre hareket etmeleri ve e, yönlendirmeleri lazım ekiplerini. Yani şirketler açısından, şirketleri yöneten kişiler açısından baktığımızda e, dış değişkenler şirketin içini çok etkiler hale geldi. Türkiye'nin şu an içinde bulunduğu ortamda e, bu dış etkilere bağlı olarak müşteriler de değişti. Müşteriler nasıl değişti? Müşterilerin davranışları değişti. Müşterilerin talepleri değişti. Yani daha önce istek odaklı e, hayatın içinde tüketim yapan bir müşteri farklı sebeplerden ihtiyaç odaklı müşteri konumuna düştü. Müşteri profili değişti. Müşteri profili değiştiği için müşteri davranışları değişti. Müşteri davranışları değişince müşteri talepleri değişti. Müşteri talepleri değiştiği için de satış yapan satış şirketlerinin satış tarz üslupları da değişmek zorunda.